2 yıldır futbol oynamıyor. Kamptan sonra Fenerbahçe kariyeri bitti. Yabancı kaleci şart gibi duruyor. Orta açmayı bilmiyor. Atak sonlandırmayı bilmiyor. %99 takımdan ayrılacak. En tecrübeli stoper, en ümit vaat eden oyuncu Fenerbahçe'de şu an. İyi bir takıma kiralanırsa planlamayla iyi iş çıkartılabilir. Büyük ihtimal takımdan ayrılacaktır. 11 milyon euro sahada başı kesik bir tavuğun dolaştığını gördüm.
Look at that boy, running all around like a chicken with his head.
Gidecekler listesinde. Bana kalırsa geceleri saymayın. 18,5 yaşında adam. Ben sol açığım kardeşim dedi. Şu ana kadar en iyi performans sergileyen oyuncu diyebilirim. Hayatlarının en büyük hatalarını yaparlar. Fenerbahçe gibi oynayın falan demiş. Hem Fenerbahçe hem Ali Koç'a sallıyorlar. Tedaviye cevap vermeyen futbol hastalarının şifa bulduğu futbol kanalı Futbolog'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Fenerbahçe hazırlık kampı. Futbolcuları bireysel ve İsmail Hoca'yı değerlendireceğiz. Kaleden başlayalım. Altay ve İrfan Can şans buldu kalede. İkisi de ortalama seviye kaleci olduğu görünüyor. Yabancı kaleci almak istiyor Fenerbahçe. 8+3 kuralında zorlanmazsa bence Fenerbahçe için yabancı kaleci şart gibi duruyor. Osayi ve Nazım Sangare şans buldu. Nazım Sangare 2 yıldır futbol oynamıyor. Nazım'ın kamptan sonra Fenerbahçe kariyeri bitecekmiş gibi duruyor. Osayi ise çoğu çevreler tarafından beğenilmesine rağmen ben Fenerbahçe'de en son sağ bek oynaması gereken oyuncu olduğunu düşünüyorum. Çünkü orta açmayı bilmiyor. Çünkü atak sonlandırmayı bilmiyor. Genellikle dörtlü oynarken özellikle offside'ı bozan oyuncu hep Osayi oluyor nedense. Stoper'de Djiku, Serdar, Luan Peres, Gustavo ve Attila Szalai şans buldu. Djiku 30 dakika şans buldu ve biraz ümit verdi diyebilirim Fenerbahçe taraftarlarına. Serdar yerli rotasyonunda muhakkak takımda kalması gereken oyuncu. Attila ve Gustavo %99 takımdan ayrılacak. Attila'nın performansı zaten gün geçtikçe ne hikmetse düşüyor. Luan Peres ise takımda en tecrübeli stoper. Yani Marsilya kariyerinde de sol stoper oynarken kaliteli işler çıkarmıştı. Fenerbahçe'de de bence sol stoperde değerlendirilebilir bir oyuncu. Sol bekse Ferdi ve Oosterwolde şans buldu. Ferdi sakatlıktan yeni çıktığı için değerlendirmek biraz haksızlık olur.
Oosterwolde ise en ümit vaat eden oyuncu Fenerbahçe'de şu an. Çünkü hazırlık kampında ve hazırlık maçlarında performansı yukarıya çıkmış gibi gözüküyor. Orta sahada İsmail Hoca'ya eleştirim olacak. Crespo, İsmail, Arao ve Yusuf şans buldu. Özellikle Kızılyıldız maçında Crespo'yu 8 numara oynattı İsmail Hoca. Geçen sene Crespo'nun performansının düşmesinin en büyük sebebinin Jesus'un da benzer şekilde kullanmaya çalışmasıydı. İsmail Hoca'nın bunu görememiş olmasına çok şaşırdım. Zaten kendisiyle yükselişe geçti Crespo. Orada da 6 numara oynuyordu. Crespo'yu son maçta hatasından ders almış ki 6 numarada değerlendirdi. Arao da gidecekler listesinde. O yüzden pek değerlendirmek doğru olur mu bilmiyorum. Yusuf kardeşimiz şans buldu. Bence 1. Lig ya da Süper Lig seviyesinde iyi bir takıma kiralanırsa, forma şansı bulabileceği bir takıma kiralanırsa ileride İsmail Yüksek'le aynı planlamayla iyi iş çıkartılabilir. İsmail Yüksek'se ortalama seviyenin üstüne çıkamadı diyebilirim. Bu da Crespo'nun performansıyla doğru orantılıydı. Çünkü 8 numarada oynamayı beceremeyen bir Crespo vardı yanında. Kanatlarda Emre Demir, Emre Mor, Rossi, Burak Kapacak. Sol tarafta ise Ryan Kent ve Batshuayi şans buldu. Emre Demir 5 dakika şans buldu. Haksızlık etmeyelim. Emre Mor burun ameliyatından sonra yeni yeni form bulmaya başladı. O bildiğimiz Emre Mor performansını sergileyemedi. Rossi de gidecekler listesinde. Zaten monoton bir oyuncu. Sağ açığa sonradan devşirildi. Genelde kariyerinde sol açık oynadı. 4-3-3'ün soluydu hatta. Burak Kapacaksa Fenerbahçe seviyesinde değil. O da Nazım Sangare gibi kamptan sonra büyük ihtimal takımdan ayrılacaktır. 10 numarada Mert Hakan ve İrfan Can şans buldu. Mert Hakan zaten geldiğinden beri hep bir vasat. O yüzden Mert Hakan üzerinde çok durmuyorum. İrfan Can 11 milyon euro gibi büyük bir bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye geldi. İrfan Can 10 numarada şans buldu. İrfan Can'ın 10 numarada oynarken sahada başı kesik bir tavuğun dolaştığını gördüm. Yani ne yaptığını hiç kimse anlayamadı. Eminim İsmail Kartal da kenardan acaba İrfan Can ne oynamaya çalışıyor demiştir diyorum. Serdar, Dzeko ve Pedro şans buldu ileri uçta. Pedro da hayatı boyunca 10 numara oynadı. Fener'e geldi, santrafor oldu. Pedro da gidecekler listesinde. Serdar bulduğu şansları iyi değerlendiriyor bence. Yerli rotasyonu için Joshua King mi kalsın, Serdar mı kalsın derseniz kesinlikle Serdar kalsın derim. Çünkü takıma katkı verebilecek bir oyuncu. Dzeko ise bildiğiniz üzere 37 yaşında diyorlar. Bana kalırsa geceleri saymayın, 18,5 yaşında adam.
Ayağı çok temiz. Futbol abidesi gibi sahada duruyor. Bana kalırsa Dzeko Fenerbahçe'ye çok şey katacaktır. Ryan Kent ve Batshuayi'yi değerlendirmeyi unuttuk. Ryan Kent ben sol açığım kardeşim dedi. Kesinlikle iyi bir transfer. Bonservis bedeli ödenmemiş bir oyuncu. Şu ana kadar 3 hazırlık maçında en iyi performans sergileyen oyuncu diyebilirim. Batshuayi ise takımda ona yer açmaya çalışıyorlar. Sol açık oynatmaya çalışıyorlar. Hayatlarının en büyük hatalarını yaparlar. İsmail Hoca'ya buradan seslenmiş olalım. Hazırlık maçları böyleydi arkadaşlar, futbolcu performansları. Bir de eski Fenerbahçeli oyunculardan eleştiri gelmiş. Eski Fenerbahçeli oyunculardan bir tanesi Fenerbahçe gibi oynayın falan demiş. Çok güldüm bu yoruma. Ya Kızıl Yıldız maçı, hazırlık maçı, futbolcuları konsantre etmek zor. Daha hazır değiller. Fizik olarak güçsüzler. Büyük ihtimalle Ali Koç Başkan bunları Samandıra'ya ya da stadın etrafına almadığı için hazırlık maçlarını konu edip hem Fenerbahçe hem Ali Koç'a sallıyorlar. İlginç buldum bunu. Umarım bu sene Fenerbahçe başarılı olur. Çünkü uzun süredir ihtiyaçları var. İyi bir lig seyrederiz. İyi bir Fenerbahçe seyrederiz. Futbolog kanalından hazırlık kampı değerlendirmesi bu kadar. Hepinize iyi seyirler diliyorum.